Arkadaşlar herkese merhabalar, herkese iyi akşamlar. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Umarım hepinizin sağlığı, sıhhati, keyfi yerindedir. Bugün sizlerle bir aklımdaki kişi açılımı yapmak istiyorum. Aklımdaki kişi neden sessiz? Neden iletişime geçmiyor? İletişime geçecek mi? Bunu merak edenleriniz varsa bu açılım sizinle uyumlu bir açılım arkadaşlar. Aklınızdaki kişilerle iletişiminiz azalmış olabilir ya da hiç iletişim kurmuyor olabilirsiniz. Ondan hiç haber almıyor olabilirsiniz. Neden sizinle iletişime geçmiyor? Neden sizinle görüşmüyor? Veya görüşmek isteyecek mi? Bir görüşelim diyecek mi? Bir konuşmak isteyecek mi? Bir iletişim olacak mı? Bunlara dair bilgi alacağız. Kolektifin ve bütünün hayrına olmasına niyet ediyorum arkadaşlar. Zamansız bir zamana açılım yapmaya niyet ediyorum. Bu videoya ne zaman denk gelirseniz o anki enerjiler içinde geçerli olmasına niyet ediyorum. Sizler de lütfen niyetlerinizi alın ve aklınızdaki kişiler sizinle neden iletişime geçmiyor? Başlayalım bakalım. Öncelikle şu kartlarımı kullanayım. Bir soralım. Neden aklımdaki kişi neden iletişime geçmiyor? Aklımdaki kişi neden iletişime geçmiyor? Aklımdaki kişi neden iletişim kurmuyor? Neden benimle iletişime geçmiyor? Neden sessiz? Evet, bakalım.
Aklınızdaki kişilerin kendi hayatlarında gerçekten sıkıntılı bir süreç var gibi görünüyor arkadaşlar. Yani konu sanki sizden öte bir konu gibi. Aslına bakarsanız şöyle de, yani siz de tabii ki de bu durumun içindesiniz. Sizi bir kılıç kraliçesi gibi görüyor şu anda. Yani çok soğuk enerjilerdesiniz, çok keskin tavırlar sergiliyor olabilirsiniz, çok ciddi duruşlar gösteriyor olabilirsiniz. İletişim kartıdır aynı zamanda, aslında iletişime geçiyor olabilirsiniz ama burada bir düşmanlık alıyor sanki sizden. Yani böyle bir düşmanlık demeyelim biz ona da gerçekten negatif bir soğukluk diyelim. Yani ona karşı eskisi gibi değilsiniz. Ona kızdığınız bir takım konular olabilir. Onu düşman gibi görüyor olabilirsiniz. Artık kendinizi kendi kalenizde savunmaya almış olabilirsiniz. Benim dediğim olacak, benim kararlarım dediğiniz bir noktada olabilirsiniz. Bu duruşla ilgili dua ettiğini görüyorum. Yani sanki biraz daha sıcak enerjiler istediğini, buna dair durumları olduğunu görüyorum. Aynı zamanda gerçekten kendi hayatlarında bir siz bu davranışlarda olmayabilirsiniz, bu duruşu sergilemiyor olabilirsiniz. Kendi hayatında da Kılıç Kraliçesi enerjisinde olan bir dişil enerjinin düşmanlığına dair ettiği bir dua var. Yani birinin düşmanlığı olmasın dediği bir şey var. Şimdi bilince çıkmış bilgelik kartı geldi burada. Artık çok net bir şekilde bir şeylerin bittiği ve yeniden doğması gerektiğini bildiği bir süreçte ölüm ve yeniden doğuş kartları var. Burada onun bir dönüşümü var arkadaşlar ve bu artık bilgeliğe çıkmış bir şey. Burada iki seçenekten gideceğim açıkçası, iki senaryodan gideceğim. Birincisi, bu kişiler Kıskançlık enerjisi taşıyorlar. Yani kıskançlık noktasında çok kıskanıyorum. Ve artık bunun bitmesi lazım. Yeniden bir başlamak lazım. Hani bu kıskançlık enerjisini mi bitirmek istiyor? Yoksa gerçekten kıskandığı dişil enerjiyi, burada eril enerji resmedildiği için öyle söylüyorum ama erkek arkadaşlar kendilerine göre uyumlansınlar. Kıskandığı kişiyi başkasına kaptırmak istemediği için artık bir dönüşüm mü istiyorlar? Yeniden bir başlangıç mı istiyorlar? O da olabilir. O yüzden burada o düşmanlığı kazanmak istemiyor da olabilirler. Onun için dua da ediyor olabilirler. Bir ikinci senaryo, eğer başka bir dişil enerjinin düşmanlığına dair artık bu durumdan çıkmak istiyor da olabilir. Bu enerjinin altından çıkmak istiyor da olabilir. Onunla ilgili de bu dişil enerjinin kıskançlık enerjileri de varsa eğer, burada artık bir şeyleri bitirmek isteyen, yeniden kendi hayatıyla ilgili bir yol almak isteyen, özgürleşmek isteyen de birini görüyorum. Çünkü burada netice itibariyle insanlar kader çarkı ve budala kartı geldi. Bir takım insanlardan özgürleşen ve kaderinde bunu yaşaması gerekiyor. Gerçekten böyle bir süreç var hayatında. Bir takım insanlardan özgürleşen, kendi hayatıyla ilgili yeni başlangıçlara hazırlanan birisi var burada. Burada hayatında bir şeyler bitiyor arkadaşlar. Şimdi para çok önemli. Hayatlarında bir fırsat çıkmış olabilir önlerine. Parayla ilgili meselelerle ilgilenmeleri gerekiyor olabilir. O yüzden de utanıyorlar aslında. Hani parayı biraz ön planda tutmaları gerektiği bir süreçte oldukları için belki de neden sessiz dediğimiz noktada, yani şu anda parayla ilgili bir takım meselelerim var, bir takım fırsatlar yakaladım ve para gerekli. Para gerekli. Çünkü burada utanç duyduğu bir meselesi var. Belki de parayla kapatması gereken, hani utanç dediği için şöyle söyleyeyim. Belki işleri çok kötü gitti. İnsanlara borçları var ve bu noktada insanlardan çekiniyor, utanıyor olabilir. Burada parayla ilgili bir fırsat var ve bu para gerekli ona. O yüzden bu meseleyle de ilgilendiği bir süreç. Bu bir ortak da olabilir arkadaşlar.
Yani ortağıyla bir takım mevzuları belki bitiriyor, özgürleşiyor. Tek başına artık bundan sonra çalışacak da olabilir. Bunun olması gerekiyor da olabilir. Değilse de bu başka bir dişil enerji ise burada paraya ihtiyaç olabilir. Çünkü içinden çıkmak istediği, sanki bir takım insanlardan özgürleşmek istediği, kimsenin de düşmanlığını almak istemediği bir noktada. Çünkü burada bir kıskandığı başka bir dişil enerji de var gibi. Onunla sanki bir şeyleri bitirmek de istiyor gibi, başlatmak istiyor gibi. Yani böyle kendi senaryolarınıza göre alın lütfen. Bu kişiler şu anda parayla ilgili anne enerjisinde bir dişil enerjiyle bir takım mesajlaşmalar içinde olabilir. Bu kendi annesi olabilir. Annelik enerjisi taşıyan bir arkadaşı olabilir. Kendi eşi olabilir. Kendi partneri olabilir. Burada parayla ilgili, para alışverişi, parayla ilgili bir takım meseleler var. Bunlarla ilgili bir takım yazışmalar, çizişmeler sanki oluyor. Gündem yoğun yani, öyle söyleyeyim. Burada bir bitiş var çünkü. Burada da bir başlangıç var ve kadersel bir sürecin içindeyiz. Yani ölüm kartı, kader çarkı, joker kartı, bir somutta bir fırsat yakalanıyor. Artık olması gereken oluyor gibi de bir durum var burada. Ve burada şöyle bir şey var. Her şeyin aslında yalan olduğunu anladığı bir süreç yaşıyor arkadaşlar bu kişi. Yani şöyle söyleyeceğim. Burada para kralı var. Parayla ilgili gerçekten para eğer gerekliydiyse paraya sahip olan birisi var. Fakat yani bir takım fırtınalar kopuyor, bir takım yalanlar söyleniyor, bir takım entrikalar dönüyor gibi. Burada para da gerekli gibi. Hani parayı pay etme noktasında yazışmalar, çizişmeler, yalanlar, fırtınalar. Hani bu özgürleşme durumu, o insanlardan özgürleşme durumu çok basit olmuyor yani. Çok büyük bir fırtına var burada. Sahip olduğu parası da var ama yani para kralı. Çünkü önüne bir fırsat çıkıyor. Bu fırsatı değerlendiriyor sanki. Hatta belki annesinden borç alıyor, annesine mesaj atıyor, borç alıyor falan ama burada bir takım yalanlar var, bir takım da durumlar var. Burada onlarla boğuşuyor. Burada ne var? Bir daha bir soralım. Burada da bir utanç var çünkü. Acaba kendisi mi bir alavere dalavere çevirdi? Yalan söyleyip kendi zimmetine para mı <laughs> geçirdi, ne yaptı? Yani böyle öyle de bir şey var.
Özgürleşmesi için hayatından bir takım insanları çıkarmak zorundaysa gerçekten ne bileyim iş yerinden belki bir patron olabilir, iş yerinden bir takım insanları çıkarması da gerekiyor olabilir. Böyle bir şey de aldım şimdi. Ama bu onun biraz sıfırdan başlaması için gerekli bir süreç. Asa dörtlüsü. Evet, yani buradaki yalan konusu, fırtınalı durum sanki bir kutlamaya dönecek gibi. O parayı alacak gibi ama ben ilk bana geçen enerji şu. Sanki bu mesele aynı çatı altında olduğu, bu bir iş yeri de olabilir arkadaşlar. Kendi hanesi içerisinde de olabilir. Orada bir takım yalanlar, bir takım gerçekten zorlu süreçler yaşanıyor şu anda. Bir takım yalanlar açığa çıkıyor olabilir. Ama para noktasında burada bir sözleşme bile yapılmış olabilir anneyle. Yani o hakkaniyetli çözüm sağlanıyormuş gibi gösterilmiş olabilir ama burada evet utanıyor belki ama burada bir yalan olmuş. O yüzden de çok sıkıntılı süreçler yaşanıyor ama bunun kutlamasını kendisi yaşıyor gibi. Evet. Bunun kutlamasını kendisi mi yaşıyor? Gerçekten mutlu mu? Kendini ispat ettiğini düşünüyor. Evet, ben kendimi ispat ettim dediği bir noktada parayla ilgili kendini ortaya koyduğu bir noktada çıktı açıkçası. Hani burada neden sessiz? Kendi kadersel sürecinde enteresan bir durum var. Burada kıskandığı kişi siz misiniz? Oraya da bir kart çekmek istedim. <laughs> Son bir kart alayım. Burada kıskandığı kişi bence sizsiniz. Yani şöyle, burada hayalini kurduğu bir kişi var. Kupa onlusunu verdi. Gerçekten onunla bütün hayatını yaşayabilir. Hayalini kurduğu kişiyle alakalı. Ama öyle enteresan ki burada bir hayal kırıklığı yaşanmış ve bu sanki onun kılıç yedisi kartı, onun böyle arkadan iş çevirmeleri, size yalan söylemeleri, aldatmacalı davranmaları, işte gibi gibi durumlardan kaynaklıymış. Halbuki burada Bu kıskançlık enerjisi artık şu gibi de hırsızlık kartıdır aynı zamanda. Hayallerimi çalıyorlar. Hayallerimi çalıyorlar. <laughs> Yani öyle bir şey var burada ve kendi hayal kırıklığı bu. Bir türlü ne istediğine karar verememiş gibi ama sonrasında kupa onlusuyla birlikte aslında hayal ettiği kişi sizsiniz. Ama hayatında bir takım yalanlar var. Haberleşmek istiyor bu arada. Çok kıskanıyor. Yani kafası karışıyor gibi hissediyorum. Peşinizde sizi gözlüyor gibi. Ya da siz gerçekten çok mutlu bir şey de çiziyor olabilirsiniz. Ben mutluyum kendi hayatımda dediğiniz bir durum da çiziyor olabilirsiniz. O da onun kafasını karıştırıyor gibi. Ama artık diyor ki yani ben artık bu kıskançlık durumu her neyse bundan kurtulmak istiyorum ve yeniden başlamak istiyorum. O yüzden de hayatımda bir takım değişikliklere gitmem gereken bir süreç. Çünkü benim paraya ihtiyacım var. Ve kendimi ispat ettiğim bir noktadayım şu anda. Evet, bir takım yalanlar dolanlar var ama hayallerim için dediği bir şey var burada. Peki sizden beklentisi var mı? Onu da bir sormak istedim. Bir saniye arkadaşlar. Pardon arkadaşlar. Sizden bir beklentisi var mı yani? Siz burada bir ne yapmalısınız <laughs> diyesim var. Aslında şöyle, yani sizin acı çektiğinizin çok farkında. Siz hem çok acı çekmişsiniz hem de gerçekten hiçbir şey de olmamış ki bu ilişkide. Yani çok yoksun kalmışsınız bu ilişkiden. O zaten sizin canınızı acıtmış. O yüzden sanki burada hani bir yandan evet sizin de mücadele etmenizi istiyor gibi. Çünkü burada hem eril enerji hem dişil enerji var. Yani ortak görüyorsunuzdur resimlerde hem eril hem dişiller var. Ortak bir şekilde mücadele edelim dediği bir şey var. Ya da ikimiz de içimizde bunun mücadelesini verdik. Ama evet ben seni yoksun bıraktım bir takım şeylerden. Ve bu senin canını acıttı dediği bir şey var.
Yani şurada şöyle bir şey aldım. Lütfen o arkanı dön ve o anahtarı al. O kapıyı aç. Hani gerçekten siz soğuk enerjilerdeyseniz, arkanızı döndüyseniz, kılıç kraliçesi, kılıç onlusu, bakın arkanızı dönmüş olabilirsiniz. Çok soğuk davranışlar, düşmanca davranışlar bile sergiliyor olabilirsiniz canınız yandığı için. Bu noktada birlikte mücadele edelim dediği bir şey de var sanki. O yüzden sizden bir beklentisi sadece bu yönde var gibi. Dua edelim diyor. Yani bir olabilmek için, birlik olabilmek için, tamamlanabilmek için dua edelim. En büyük dileğimiz bu olsun. Buna inanalım. Bu yokluktan çıkacağımıza inanalım. Acılarımızdan kurtulacağımıza inanalım ve birlikte mücadele edelim diyor. Yani siz de birazcık elinizi taşın altına koyun istiyor gibi. Ama burada kendi süreciyle ilgili size bir şey söylemek ister mi kendi süreciyle ilgili? Burada sizinle ilgili bir durum var mı bakalım. Her şey çok güzel olacak dedi. Güneş kartı. Yani burada size bir umut verdi. Her şey çok güzel olacak dedi. Aldım, kabul ettim. Yani burada sizinle hayalleri var gibi. Sizinle olan hayallerine kavuşmak için bu süreçler geçiyor gibi. O yüzden biraz zamana ihtiyacı var gibi. Biraz zamana mı ihtiyacı var? Biraz zamana ihtiyacı var. Çünkü hayatında bir takım konular gerçekten onun yüzünden alt üst oluyor olabilir. Bir takım pişmanlıklar yaşanıyor olabilir. Bir takım işte utanç duyduğu konular olabilir. Ve bir yeri terk eden birisi var arkadaşlar. Gerçekten hayatında sıfırdan başlayan, şurada budala kartıyla birlikte sıfırdan başlayan bir yeri bırakan, kadersel olarak bir takım insanlardan özgürleşen birisi var. Ve Kupa Kraliçesi'ne doğru bir yolculuğu var. Onu seven, onu şefkatle saran, onu gerçekten yürekten, gönülden seven, onu bekleyen dişil enerjiye doğru giden bir enerji aldım. Bu Kupa Kralı da olabilir tabii.
Her şey çok güzel olacak dedi ya. Biraz zamana ihtiyacı var zaten. Geleceğim diyor. <laughs> Öyle alalım. Ben burada 6 hafta kadar bir zamandan bahsedebilirim. 6 hafta içerisinde sanki yani bir buçuk ay içerisinde size arkadaşlar gelecek olan birisini aldım ben açıkçası. Peki. Aldım, kabul ettim. Neden sessiz? Neden iletişim yok dedik ve burada bir iletişim kartı aldık aslında. Yani sizinle bir iletişime geçecek olabilir şurada. Birazcık arkadan iş çevirerek bunu yapacak olabilir. Kafası biraz karışık. Ama bir iletişim kurabilir. Yine de bir soralım, bir iletişim olacak mı diye. Bir görüşme olabilir aranızda ya da bir mesajlaşma durumu olabilir arkadaşlar. Bu kişi ya gerçekten tam bir eril enerji gibi gelecek karşınıza. Çünkü burada kupa ikilisi var. Yani siz ruh eşi de olabilirsiniz. Bu eril enerji değilse dişil enerjisi imparatoriçe olarak da alın lütfen. Tam gelecek. Yani tam geldiğini göreceksiniz. Daha sonrasında da zaten somutta yani karşılıklı bir görüşme olacak kanaatindeyim açıkçası. Ama bu çok yakın yine değil. Yani 2 ay içerisinde karşılıklı bir görüşme olacağı kanaatindeyim. Ama somutta siz zaten bir şekilde bir mesajlaşmaya da gidecek olabilirsiniz. Yani öyle bir şey de alıyorum açıkçası. Bakalım. Çok büyük bir özlem var burada. Sezgisel bir iletişim kuracak da olabilirsiniz arkadaşlar. Burada baş rahibe geldi çünkü ay kartı da bizim bilinçaltımızdır. Sezgisel bir iletişime de geçecek olanlarınız olacak. Burada ruh eşleri var çünkü. Bu sizi gerçek, yani siz onunla iletişim halinde olabilirsiniz. Rüyalarınızda iletişim kuruyor olabilirsiniz. Bu arada geçen akşam çok az uyuyorum biliyorsunuz. Acayip de rüyalar görüyorum. Rüyamda bir eril enerji ile konuşuyorum ama o eril enerji benim partnerim ve bana bir şeylerin açıklamasını yapıyor. Sonrasında da şöyle bir bakıyor, bitti zaten deyip kafasını çevirip gidiyor. Ben çok kötü uyandım sabah. Aha, hani Biliyorsunuz evliyim ben, eşim var. Böyle eşim, hani eşim değil başka bir eril enerji benim rüyama girdi. Ben kolektifin eril enerjisi olduğunu bir an düşündüm ama bitti enerjisi çok enteresan geldi. Çünkü biz hep yeni başlangıç enerjisi alıyoruz buradan. Yine burada öyle bir şey var. Öyle. Konuyu bağlayamadım. Unuttum çünkü neyden bahsettiğimi. Neyse. Yani burada rüyalardan bahsediyorduk. Burada evet rüyalarınızda rüyalarda buluşacak da olabilirsiniz. Burada çok büyük bir özlem var ama. Ve bağlılık var arkadaşlar. Hani siz görünenin arkasında bambaşka bir şey var sizin aranızda. Çok mistik bir şeyden bahsediyorum. Çok farklı bir şey var yani burada. Ve somutta ama yine de bir görüşme olacak diye düşünüyorum. Burada ne sormuştum ben? Hatırlamıyorum. Tamam. Peki. Aldım, kabul ettim. Yani sonuç itibariyle arkadaşlar benim anladığım kadarıyla bu kişilerin hayatında gerçekten kadersel bir süreç olduğu için sizinle iletişim kurmuyorlar. Sizin de soğuk enerjileriniz açıkçası birazcık yadsınamayacak kadar net. O noktada da size somutta belki bir hamle yapmak istiyorlar ama sizden çekindikleri bir şey de olabilir burada. O da olabilir. Fakat bu kişilerin halletmeleri gereken kendi hayatlarında kadersel bir süreçleri var. Bir takım insanlardan özgürleştikleri, arkalarını dönüp gitmeleri gereken bir takım mevzuları var. Ve burada parayla ilgili de bir takım entrikalar dönüyor açıkçası. Ama kendileri mutlu. Ve size diyor ki yani her şey çok güzel olacak. Her şey çok güzel olacak. Sen benimle birlikte bu mücadeleyi bırakma. Ben imparator gibi geleceğim. Her şey çok güzel olacak, göreceksin dediği bir şey var. Yani çok özledim zaten dediği bir şey aldım burada. Aldım, kabul ettim arkadaşlar. Peki bugünkü açılım böyle. Umarım buradan almanız gereken mesajlar alması gereken kişiler tarafından alınmıştır. Umarım hepinize bir fayda sağlamıştır. Aklınızdaki kişilerin hayatlarında böyle süreçler yaşanmıyorsa bu kolektifle aynı enerjilerde değilsiniz demektir arkadaşlar. Uyumlanabildiğiniz kadarıyla uyumlanmış olabilirsiniz. Aldım, kabul ettim deyin. Uyumlanamadığınızda evrene iade ediyorum deyin, gönderin. Kendinize çok iyi bakın.
Tarot eğitimi ile ilgili Aralık ayında bir tarot eğitimimiz başlayacak. Aralık sonunda. Tarot eğitimi ile ilgili ve özel danışmanlıklarla ilgili WhatsApp mesaj hattımızdan mesaj yoluyla arkadaşlar, arayarak değil mesaj atarak bizimle iletişim kurabilirsiniz. Herkese iyi akşamlar diliyorum arkadaşlar. Hoşçakalın. Bay bay.